İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum ben de. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok sağ olun.
İsminiz nedir?
Ayşe, Ayşe İpek soyadım da.
Ayşe Hanım, merhabalar tekrardan. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoş bulduk.
Biz arkadaşlar Ayşe Hanım'la kesinlikle birbirimizi tanımıyoruz ve
Hayır hocam, kesinlikle.
Fransa'dansınız değil mi?
Ben de Fransa'dayım ama Tours, à Troyes.
A3 bölgesinde oturuyor.
Oui.
Biz de Bordeaux bölgesinde oturuyoruz.
Evet.
Hatta bayağı da birbirimize uzağız.
Bayağı bir uzağız, evet hocam.
Evet. Aslında bütün öğrencilerimiz de öyle. Bazı öğrencilerimiz Türkiye'den, bazıları Fransa'dan, Almanya'dan, Kanada'dan, her taraftan, dünyanın her tarafından öğrencilerimiz var. Fazla vakit kaybetmeden o zaman ben size soruları sormaya başlayayım.
Buyurun hocam, bekliyorum.
Eğer arkadaşlarımızın da sorusu olursa canlı yayınımız esnasında onları da sorarım size.
Buyurun, evet.
Neden Fransızca öğrenmek istediniz Ayşe Hanım?
Çünkü Fransa'da yaşıyorum hocam.
Evet.
Bu sene 14. senem bitti, 15'e giriyorum.
Çok iyi. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Hoş bulduk. Ama yalnız bizim bir problemimiz var. Biz buraya gelince, çocuklar olunca hani çok çevremiz de olmuyor. Türklerle genelde hep muhatap olduğumuz için Fransızlarla çok olamıyoruz yani.
Evet.
Ya yabancılarla uğruyoruz. Onlar da hani bizim gibi çok az çat pat biliyorlar. Onun için çok böyle Fransızcamızı geliştiremiyoruz.
Haklısınız.
Kurslara gittiğimiz günler de oldu, aylar da oldu. Ama maalesef çok ilerletemedik.
Evet. Evet, maalesef bu sorunu çok görüyoruz burada Türklerde.
Çünkü aynen tek ben değilim. Çevremde çok var maalesef. Hani sizin kursunuza da yani katıldığıma çok sevindim.
Evet.
Sizi bulduğuma çok sevindim. <laughs> Keşke bu sistem 14-15 sene önce olsaydı diyorum.
<laughs> Çok sağ olun. Keşke. <laughs> Olsun, hiçbir şey için geç değildir. Tamam, peki daha önce hangi yollarla Fransızca öğrenmeye çalıştınız?
Yine çok şükür. Kurslara gittim hocam. Yani elimden geldikçe hani şöyle çocukları bir yere bırakınca, okula bırakınca gitmeye çalışıyordum.
Evet, evet.
Tabii biliyorsunuz burada Fransız öğretmenleri birebir veriyor ders. Zaten anlamıyorsunuz onları. Çok anlamıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Tamam anlıyoruz ama çok anlamıyoruz hocam. Hocayı anlamak istedikçe konuyu anlamıyoruz bu sefer. <laughs> Bu sefer kafa, kafa şişmiş bir şekilde çıkıyorduk dersten.
Çok haklısınız. Evet.
Hani çok faydalı olmadı bize açıkçası.
Hmm.
Yani sadece burada ben değil, bütün arkadaşlar aynı sorunu yaşıyoruz. Yani hep derdik ki keşke bir Türkiye'den gelmiş bir Fransız öğretmeni bize özel ders verse. Hep bunu isterdik ama maalesef o imkanı da bulamazdık.
Evet.
Ama şu an bulduk. <laughs> Ben bütün arkadaşlarıma da öneriyorum hocam.
<laughs> Süper. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. <laughs>
Benim eltim de şu an okula gidiyor.
Hı hı.
Çocuklarını okula bıraktıktan sonra. 2 gün önce buraya geldi. Sizin sitenizi gösterdim kendisine. İşlediğiniz konular falan. Çok bayıldı yani, şok oldu dedi. Ya dedi, biz bile bunları zor görüyoruz şu an.
Evet.
Hani ben ne çabalarla arabaya bin git, kursa katıl, saatlerce onu anlamaya çalış, soruları çöz ve sen oturduğun yerde bu notları alıyorsun dedi.
<laughs>
Yani o da en kısa zamanda sizin kursunuza kaydolacak.
Tabii onur duyarız. Ya aslında şimdi konuşurken başka bir sorunun da cevabını vermiş oldum. Çünkü arkadaşlarımız şey sormuştu.
Evet.
Nerede o? Şurada bir bakalım. Fransızca Türkçe anlatan birinden değil, %100 Fransızca anlatanlardan öğrenilir diyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diye bir soru sormuştu arkadaşlarımız.
Yani kesinlikle, aynen kesinlikle Türk öğretmenlerinden öğrendiğimiz daha kalıyor beynimizde.
Siz de zaten cevabını vermiş oldunuz. Evet.
Daha rahat anlaşabiliyoruz yani.
Hı hı.
Ama bir Fransız öğretmeniyle net anlaşamıyoruz maalesef. Dediğim gibi o öğretmeye çalıştıkça öğreniyorsunuz ama öğretmeni anlamaya çalışıyorsunuz, konuyu anlamaya çalışıyorsunuz.
Haklısın.
Bu sefer ikisi birbirine katıyoruz. Bu sefer hiçbir şey anlayamıyoruz maalesef.
Evet. Evet. Ya sizin aynı bu durumda olan çok kişi var. Hani bizim Bordeaux çevresinde de çok çevremiz var.
Maalesef.
Hani kiminle konuşursam konuşayım 5 yıldır, 10 yıldır bu şekilde hani Fransa'da verilen eğitim kurslarına gidiyorlar ama öğretmeni anlamıyoruz ki konuyu anlayalım şeklinde aynı sizin söylediğiniz gibi. Yani kimi söylesem aynı.
Kesinlikle hocam, kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
Kesinlikle.
Peki bu online eğitim ile Fransızca öğrenmenin avantajları neler oldu sizin için?
Çok büyük avantajı oldu. Mesela şu an 3 yaşında bir kızım var. Yukarıda bağırıyor abisiyle falan.
Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim cümlemizinkine. Mesela hocam ben fırsat buldukça açabiliyorum dersi.
Hı hı.
Yani kendime göre ayarlamışım. Dışarıda bir kurs olsa onlara göre ayarlayacağım hayatımı.
Evet.
Hani çocuklarımı bırakacağım şu şekilde şöyle şöyle, bir de ev hanımısınız, 3 tane çocuk var, koşturma oluyor. Ama öyle değil. Mesela iki çocuğu okula bıraktıktan sonra sabah gelince hemen en azından ben şu dakika yarım saat çalışayım diyorum.
Yarım saat öğleden sonra çalışayım, bir saat akşam çalışayım.
Evet.
Yani kendime göre ayarlıyorum. Ve öyle bir anlatıyorsunuz ki gerçekten hani önce online ders dediğin zaman yani ben bilmiyordum bu konuyu. Acaba ne ki öğretmenlerle birebir mi çalışacağız, yüz yüze mi çalışacağız? Çok bilgim yoktu.
Evet.
Tabii size sordum.
Hı hı.
Siz de hani videoları yüklediğinizi sıfırdan başlayıp gerçekten üst düzeye geldiğine kadar Fransızca öğretiyorsunuz. Ben de bu konuları tek tek sıfırdan başladım. Hani dediğiniz gibi hiçbir konuyu atlamamaya çalışıyorum.
Çok iyi. En iyisi.
Sıfırdan çalışıyorum ve kendime göre hayatımı kuruyorum. Hani dersleri kendime göre ayarlıyorum.
Hı hı.
Yani online bana rahatlık sağladı. Çocuklarımı yani şey yapmıyorum. Yani onları bırakıp derslere koşmuyorum. O avantajım oluyor. Önce onlar, sonra kendime <laughs> vakit ayırabiliyorum.
En iyisi, en iyisi. Zaten bizim amacımız da buydu. Ben kendi gözlerimle gördüm.
Evet.
Çevremdeki insanların yaşadığı zorlukları, gerek Fransa'daki insanlar olsun, gerek Türkiye'deki insanlar olsun. Hani dil öğrenmek için bir fiziksel eğitime gitmeleri, o kadar saat zaman harcamaları vesaire gerçekten hani ölü zaman diye görüyorum ben bunları. Çünkü burada olsun, Türkiye'de olsun 5 yıl, 10 yıl boyunca Fransızca öğrenmeye çalışıp da hiçbir şey öğrenemeyen arkadaşlar var.
Aynen öyle.
Ya bu şekilde bu sistemi kurmamızın sebebi de zaten en çok evinde, ev ortamında böyle çayını kahvesini yudumlarken Fransızca öğrenmek isteyen kişileri Fransızca öğretmekti. Sanırım doğru da yolda gidiyoruz.
Aynen hocam.
Peki sizce bizim eğitimimiz Fransızcayı herkese öğretebilir mi?
Gerçekten. Tabii ki. Diyorum ya size sıfırdan başlayan hiç Fransızca bilmeyen kişiden yani orta düzeyden yani bizler gibi sıfırdan başlayan insanlar da bunu öğrenebilir.
Hı hı.
Çünkü siz gerçekten ilk baştaki ilk dersinizde zaten bunu bildiriyorsunuz.
Evet.
Zaten ilk Fransa'ya gelindiği gün sizin o işlediğiniz konuları gösteriyorlar. Ama siz anlatıyorsunuz hani bu Fransızca böyle diyorsunuz.
Doğru.
Mesela bizim o şansımız yoktu. Gittiğimizde avoir et dediği zaman biz şöyle ne anlama geliyor acaba diyorduk.
<laughs>
<laughs> Ne yani bu ne?
Evet.
<laughs> İnanır mısınız? Ben o konuyu ta ki sizin videoları izledikten sonra net çözebildim.
Evet.
Gerçekten yani o kadar kurslara gitmeme rağmen sizin tam böyle o videoları izledikten sonra oturtturdum çoğu şeyi ben.
Doğru. Doğru. Süpersiniz.
Öğrendim ama çok şey yani kaba bir şekilde öğrendim ben Fransızcayı.
Hı hı.
Ben ekmek almak <laughs> gibi, ben gelmek gibi o şekilde öğrendim.
Evet.
Ama şimdi daha dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet.
Karşıdaki insanı dinlerken, aa evet fiili şu fiili demek istedi. Her şeyi böyle daha net oturtturmaya çalıştım sayenizde.
En iyisi. Zaten yapılması gereken de bu yani. Biz eğitimde öyle bir yapıyoruz ki siz Fransızca'da ne okursanız okuyun, ne duyarsanız duyun, onu aklınızda ayrıştırın, böyle atomlarına bölün böyle. Aa şurada şu fiili söyledi, şurada şu bağlaçı kullandı.
Aynen.
Aa burada dö dedi. Demek ki bir yerden geliyor, bir şeyden bahsediyor falan. O şekilde yapmanızı istiyoruz ki siz de doğru yolda gidiyorsunuz. Bir de şunu eklemek istiyorum. Mesela sizin gibi Fransa'da yıllardır olan arkadaşlar var, bize mesaj atıyorlar ve kendilerini Fransızcalarının iyi olduğunu söylüyorlar.
Maalesef.
Eğitime A2'den başlamalarını A2'den başlamak istiyorlar.
Maalesef.
Ben de kendilerine diyorum ki tabii ki de başlayabilirsiniz A2'den. Hiçbir sorun yok. Ama diyorum bizim eğitimimiz bir bütün. Sıfırdan A2'ye kadar olan bölümü atlamak istiyorlar. Bunu bana gerek yok diyorlar. A2'den sonra yapmak istiyorum diyorlar ama ben buna çoğu zaman karşı çıkıyorum ve sıfırdan başlamalarını söylüyorum. Çünkü gerçekten bir bütün. Yavaş yavaş gidiyoruz, yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet. Şöyle diyeyim hocam. İlk aldığımda ben şöyle zaten başlıkları var zaten videoların. Ben de ben bunları işlemiştim.
Evet. Hı hı.
Tüh, acaba yani ben biraz daha geriden mi baksam diye düşündüm. Ama hayır. Sıfırdan başlandığı zaman bile inanın bilmediğiniz konular çıkıyor orada.
Evet.
Hani sizin yararınıza oluyor onlar. Sizin yararınıza oluyor.
Evet. Tamam. Peki çevrenizdekilere ve takipçilerimize eğitimimiz hakkında ne tavsiyesinde bulunabilirsiniz?
Yani eğer istiyorlarsa Fransızca gerçekten öğrenmek istiyorlarsa hocam kesinlikle yani bu eğitime kaydolsunlar.
Evet. Evet.
Ve sıfırdan başlasınlar. Ne kadar yani ben biliyorum şu konuları demesinler. Bonjour de.
Bonjour. Ah, t'es triste. Qu'est-ce que t'as? <laughs>
<laughs> Yani demesinler hocam, sıfırdan başlasınlar. Gerçekten hiçbir konuyu atlamasınlar. Hani ben biliyorum ama demesinler. Çünkü içlerinde mutlaka hani o konunun içinde bilmedikleri bir şey çıkıyor.
Evet. Çok haklısınız.
Bilmedikleri bir cümle, bilmedikleri bir detay çıkıyor mutlaka.
Evet. Peki eğitime başlamadan önce nasıldınız? Acaba işe yarar mı diye aklınızda sorular vesaire var mıydı?
Çok hocam, hatta yani çok araştırdım. Başta alayım mı almayayım mı, acaba işime yarayacak mı?
Hı hı.
Ne gibi şeyler katacak bana? Hani çok gittim sonuçta ben kurslara. Acaba bu da mı öyle olacak? Sizden önce zaten YouTube kanallarına çok başvuruyordum. Hani öğretmenlerde öğrenmeye çalışıyordum.
Evet.
Sizi zaten ben YouTube'da izledim ilk hocam.
Hı hı. Evet.
De la YouTube'unuzda. Ben o gün arkadaşıma bile ya ben bir hocanın anlatış tarzına hayran kaldım.
Hı hı.
Çünkü net ifade ediyor. Clair anlatıyor, çok açık anlatıyor dedim. Ve takip etmeye başladım sizi.
Evet.
Gerçekten hani bir konuyu anlattığınız zaman o öğrencinin beynine işliyorsunuz.
<laughs>
Bırakmıyorsunuz. Gerçekten hani şöyle anlatayım ister alsın ister almasın demiyorsunuz.
Evet.
Onu o beyne işliyorsunuz.
Evet.
İster istemez. Mesela derslerinizde bile diğer konuya geçtiğimiz zaman bir arkadaki konuyu önünüze geldiği zaman onu tekrarlıyorsunuz bize.
Evet.
Aa, evet bu oydu diyoruz biz de. Hani gerçekten yani çok faydasını gördüm.
Hı hı.
Ben herkese tavsiye ederim. Bak, yine diyorum 15 yıldır buradayım. Hani sıfırdan başladım yine. Yani hiç bilmiyormuş gibi sıfır videonuzda sonuna kadar gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
İmkanım oldukça tabii.
Çok iyi.
Fırsat buldukça çocuklardan.
<laughs>
İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
İnşallah, inşallah. Bu arada arkadaşlarımız yazıyorlar eğitime nasıl kayıt olabiliriz diye. Arkadaşlar bize özelden yazın, siz, biz sizi yönlendiririz eğitime nasıl kayıt olmanız gerektiğini. Zaten çok da kolay yani. Siz biliyorsunuz nasıl kayıt olduğunuzu. Onun dışında şey sorulmuş, son soruyu sorayım size. Eğitim videolarının yanında verilen dokümanlar ve egzersizler yeterli oluyor mu?
Yok buyurun hocam sor. Çok. Gerçekten çok. Hocam geçen hafta bir kitap siz önermiştiniz.
Evet. Connexions kitabı.
Evet. Oğlum almış sağ olsun. Hemen internetten bana sipariş etmiş.
<laughs>
İlk aldığımda ben ne yapacağım dedim hani gerçekten hani nasıl çalışacağım bunu?
Hayırlı olsun.
Vaktim olacak mı şu kulaklıkla falan filan.
Evet.
Ve siz onu gerçekten bu yeni sitenizde videolara egzersiz yapmışsınız.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti gerçekten ve birebir çözüyoruz sizinle beraber. Hani bana daha iyi katıyor yani bu bilgileri.
Evet.
Tek başıma yapsam belki bu kadar net çözemeyeceğim. Ama siz direkt bilmediğim kelimelere bile orada Türkçeden Fransızcaya çeviriyorsunuz. İster istemez.
Evet, evet.
<laughs> Yani bir saat uğraşacağım ama.
Amacım, evet. Ya amacım da oydu zaten. Hani zaten eğitim videoları hazır, egzersizlerimiz hazır. Ya düşündüm kendi kendime, dedim ki ben öğrencilerime nasıl daha fazlasını katabilirim diye. Daha sonra bu Connexion kitabını A'dan Z'ye, hatta o elinizde tuttuğunuz kitabı bütün hepsini A'dan Z'ye egzersizlerimizde canlı olarak çözüyoruz. Ben çözüyorum sizlere, zaten gördünüz.
Evet hocam.
Ki o da seviye seviye zaten. Mesela A1 seviyesinde hemen hemen 5 tane ünite var. A2 seviyesinde 5 tane var. Daha sonra işte B2'nin sonuna kadar artık C1 seviyesine kadar tutuyoruz. O kitabı da bitirmiş oluyoruz. Ve faydası olacağını düşündüğüm için o kitabı A'dan Z'ye kadar canlı canlı yapmak istedim. Siz de iyisini yapmışsınız, kitabı almışsınız ve tavsiye ediyorsunuz.
Çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun.
Gerçekten,
Gerçekten çok yani işe yarıyor <laughs> hocam.
gerçekten süpersiniz de.
Hani kitabı olmayanlar bile rahatlıkla sizin sitenizde çalışabilirler. Hani kitap elinde olmasa bile o insanların, yani öğrencilerimizin.
Evet. Hı hı.
Çünkü siz net veriyorsunuz ekrana, net çözdürüyorsunuz. Yani hiç şey ya kitabım yok nasıl çalışabilirim demesinler. Çünkü orada açıklıyorsunuz her şeyi ve kitabı göstererekten hocam. Sayfa sayfa, tane tane, cümle cümle net gösteriyorsunuz yani.
Evet. Evet. Evet.
Evet ama bu doğruydu zaten ya. Yani eğer ki faydalı olabildiyse bana ne mutlu. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum canlı yayına katılımınız için ve arkadaşlarımızın sorularını yanıtlamanız için.
Rica ediyorum. Diyorum ya hocam buraya gel. Pardon, evet. Pardon hocam, duymadım, özür dilerim.
Yok, teşekkür ettim sorularına yanıt verdiğiniz için. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
Buradan herkese söylüyorum. Eğer öğrenmek istiyorlarsa hiç geç kalmasınlar gerçekten. Hani faydalı bir site. Hiçbir zaman pişman olmazlar.
Tamam.
Sıfırdan da başlayabilirler. Ben üst düzeydeyim de olsun. Yine diyorum ya, sıfırdan başlasınlar. Hiçbir şey kaybetmezler hocam.
Evet, en iyisi, en iyisi. Tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kendinize çok çok iyi bakın o zaman. Artık eğitimimizde tekrardan görüşmek üzere diyeyim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam. İyi akşamlar.
Tamam mı? Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi akşamlar hocam.